Bu hiç kokmuyor gibi. Baba ya, bu slime.
Oo.
Keşke biraz dondurma olsa da yeseydim. Of, çok da canım sıkılıyor. Hem hava da çok sıcak. Of. Çok yanıyorum ha, terlemeye başladım. Keşke biraz dondurma olsa da yesem ya.
Kızım ne haber?
Ne haber?
İyi misin?
İyiyim.
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum işte, çok canım sıkılıyor.
Aa.
Hı hı.
Neden? Evde oturmaktan canım mı sıkıldı?
Evet, hem birazcık da sıcak hava. Onun için salyamun sandalyemde oturdum. Böyle etrafa bakıyorum.
Ferahlamaya mı çalışıyorsun?
Evet.
Peki seninle bir oyun oynayalım mı?
Olur ama ne yoğunu?
Yüzük saklama oyunu.
Olur. Tamam ama ben kazanırsam bana dondurma.
Oo, dondurma mı istiyorsun? Tamam, hem de 10 toplu dondurma.
Olur, anlaştık.
Ver bakalım. Şöyle geç yanıma. Hangi elimde olduğunu bileceksin, tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Saklıyorum.
Hı.
Hangi elimde? Emin misin?
Evet.
Tatam! 1 puan. Aferin. 3 puan kazandığın anda 10 toplu dondurma senin.
Tamam.
Saklıyorum bir daha.
Tamam.
Hop.
Bu. Yok yok bu.
Emin misin?
Evet.
Bildin.
Yeah!
Hazır mısın?
Evet.
Hangisinde? Son kararın mı?
Hı hı.
Bam! Tebrik ederim seni. Oo.
Ah be, dondurmayı kaptık. Yoksa kazanamayacaktım dondurmayı. 10 top, inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Çok güzel ha.
Evet, kuzuma dondurmamızı hazırlayalım. Dondurmayı hazırlarken aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ayzen'in slime'larını buldum. Ona çok güzel bir şaka yapacağım şimdi. Ona gerçek dondurma vermeyeceğim. Ona slime'lardan dondurma yapacağım. <laughs>
Ay çok sabırsızlandım. Acaba neli dondurmalar var?
Gerçekten de 10 toplum çok merak ediyorum.
Evet. Önce bir külah çıkartalım. İlk baş yeşil slime'la başlayabiliriz. Oo, çok güzel. Sanki elmalı bir dondurma topu gibi olacak. Hemen bunu top yapalım. Ve ilk topumuzu koyalım. Sonra hangi renk olsun? Mavi. Mavi dondurmayı da çok severim. Şirinler diyorlar onlara. Oo, bu da çok güzel. Evet. Bu da ikinci dondurmamız. İki top dondurma hazır. Devam edelim. Sırada pembe dondurma. Oo, bu da çok hoş. Maraş dondurması gibi uzuyor. Ayzencim, dondurman hazır. Çok güzel bir dondurma. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi? Akıyor biraz galiba.
Bu hiç kokmuyor gibi. Baba ya, bu slime.
<laughs>
<laughs>
Sana bir şaka yaptım Ayzencim.
Çok güzel ya. Oo.
Beğendin mi dondurmamı?
Beğendim.
Sana slime ice cream yaptım.
Çok güzel bir dondurma yiyebilirsin. Bak o elmalı.
Anam, anam. Böyle dondurma mı olur? <laughs> Ya evet.
Beğendin mi dondurmamızı? <laughs>
Ama ben kazanmıştım.
E tamam, ben de sana dondurma vereceğim dedim ama gerçek dondurma vereceğim demedim ki. Bu da bir dondurma.
Çok güzelmiş. Birazcık da sen ye.
Yok canım sağ ol, ben yemeyeceğim. Sana afiyet olsun. Maraş usulü dondurma yaptım sana. Daha ne istiyorsun? Bak ne güzel.
Ben güzel dondurma istiyorum.
Oo. <laughs>
Külahım dökülüyor. <laughs> Abo külah ne hale geldi? Baba külah ne hale getirdik? Tuta tuta bir külah bir oldu ha. Aha, elim kaldı. Yardım et ya. Burada ara ara eğlenelim diye durmuyoruz. Ana. Ana.
Oo.
En çok bu kadar uzuyor kolum.
<laughs> Ne kadar güzel uzadı.
Aldığımda hani daha önce saçım kalmıştı.
Elini kurtaralım.
Şimdi de elim kalmasın. Nasıl kalkar bu elime? Yardım edin.
Sen beğendin mi dondurmamızı?
Hiç beğenmedim.
Neden? Ferahlamış görüyorum seni birazcık. Serinledin galiba.
He he kesin. Ağzıma bile kaşıyamıyorum. Şuna bak. Böyle dondurma mı olur? Elime
Ayzencim, kazandığın gerçek dondurmanı getirdim. 10 top değil ama bir top gerçek dondurma. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.